Daha hızlı de!
Yunus.
Emredin kumandanım.
Merkeze gidiyoruz. Yarın araziye çıkacağız. Birlikte planlayalım.
Emredersin kumandanım.
Hayat ne kadar şaşırtıcı. Her gün yeni olaylara gebe.
Ne demek istiyorsun?
Hiç. Boş boş konuşuyorum.
Kumandanım. Zarf.
Zarf mı? Kimden acaba? Cemal Bey. Evet, size Cemal Bey diye hitap edeceğim.
Okudun mu mektubumu?
Sen mi yazmıştın?
Misafiriniz gittikten sonra gelirim kumandanım.
Niye bana mektup yazdın ki?
Okumadın mı daha?
Tam okumak üzereydim.
Okumana gerek yok.
Neden?
Çünkü... Çünkü ben sana söylerim ne yazdığımı.
Allah Allah, hem mektubu yazıyorsun hem de... Madem yazmışsın, mektubu okumayı tercih ederim.
Olmaz.
Neden?
Aynı şey. Benden duy fark eder mi?
Fark etmez, ne yazmıştın?
Ne mi?
Hı hı.
Hemen nasıl hatırlayayım?
Ben hatırlatayım. Size Cemal Bey diye hitap edeceğim.
Çünkü...
Çünkü...
Çünkü artık siz bir zaptiye amirisiniz.
Yani?
Yani koskoca kasabanın emniyeti sizden sorulur. Bu yeni vazifenizde size muvaffakiyetler dilerim.
Bu muydu?
Beğenmedin mi?
Beğenmesine beğendim de...
Neyse. Yine de bana Cemal Bey deme. Siz diye de hitap etme lütfen.
İyi. Madem öyle istiyorsun, öyle olsun.
Hı hı. Mektup?
Hükmü kalmadı. Söylendi bir kere.
Bu da olur. Bu da olur. Cephanen olacak Recep. Ordun olacak. Artık sırtını kimse yere getiremeyecek.
Hoş geldiniz kaymakam bey.
Hı hı. Hoş bulduk. Nazlı Hanım.
Fikret Bey.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizi sormalı.
Yeni vazifeme alışmaya çalışıyorum.
Tevazu göstermişsiniz. Böyle küçük bir kasabada vazifeye talip olmanız.
Vatanın her sathı vazife yerimiz.
Bu ülkenin sizin gibi vatanperver insanlara ihtiyacı var.
Teveccühünüz. Vaktiniz var mı?
Vaktim mi?
Kasabanın içinden bir göze ihtiyacım var. Bana eşlik edecek, insanları tanıtacak, sorunları anlatacak.
Ee, yaşını başına almış biri daha faydalı olmaz mıydı?
Bilakis genç, asri fikirlere sahip biri daha faydalı olabilir. Böyle bir kasabada keman çalabilecek kadar asri.
Siz nereden biliyorsunuz?
Tesadüfen kulak misafiri oldum. İstemeden.
Peki, madem bu bir vazife, vazifeden kaçmam mümkün mü? Buyurun.
Efendim, eksik evraklar varmış da.
Hepsi bu mu deyince kızmıştın ama.
Aa, öyle mi demiştim? Zevzeklik etmişim.
İyi, bırak oraya.
O, olmaz.
Neden?
Evrakların her birinin ayrı dosyaya konması lazım. Yani tasnif edilmesi şart efendim.
Tamam, biz tasnif ederiz.
Olma... Olmaz. Yani bunlar önemli evraklar efendim. E, yani doğru dosyalara böyle tek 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 konması lazım.
Ee?
E'si şu. Yani bizzat benim tasnif etmem lazım. Yani benim bizzat arşive girmem lazım efendim. Mutlaka. Hı?
Nevzat abi.
Nasılsın Zeynep?
Ben iyiyim de sen?
İyiyim. Ablan evde mi?
Ablam evde tabii.
Bir sakıncası yoksa çağırabilir misin?
Tabii de girseydin içeri.
Yok, girmeyeyim. Böyle daha iyi.
Tamam. Mahkum. Ziyaretçin var.
Ziyaretçi mi?
Ee, kendini böyle hapsedersen. Hadi hadi bekletme ziyaretçini.
Sen ciddisin. Kim geldi ki?
Nevzat.
Nevzat mı? Neden gelmiş ki?
Sormamıştım ama bir sorayım bari. Nevzat Bey, ziyareti sebebiniz nedir acaba?
Üf, tamam anladık. Sen biraz ilgilen, hazırlanıp geliyorum.
Nereye koymuştuk bu dosyaları?
Acele etme, buluruz.